Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün polisten kaçışın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir saniye şu polisi hemen vuralım. Yavaş durduk ve canımız gitmedi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi belki bilmiyorsunuzdur. Ee, dakika bir. Arabam bozuldu ya. Öldüğümüz zaman video bitiyor. Ve polisler de bizi kovalıyor. Şu an iyi halimdeyiz. İyi halimdeyiz ki iyi halimizdeyiz. Kimse kovalamıyor. Çünkü adamların şeyi geçti. Şuna vurduk mu? Bayağı bir suçlayacaklar. beş yıldız. Şu an yıldız görmüyor olabilirsiniz ama beş yıldızdayız. Biraz hızlı mı ya? Kovalamıyorlar. Bayağı bu gezinme videosu gibi bir şey oldu. Kimse kovalamıyor ya. Arkadaşlar canımız elli kaldığı zaman bakın şimdi size göstereyim. elli beş oldu. Evet, canımız elli olduğu zaman size şimdi göstereceğim yerde arabayı önümüze çekip çalışacağız. Silahlarımız var. Ve canımız elli kaldı. Hmm. kırk beş. Hemen hızlıca gidiyorum. O çatışacağımız yere. Lan otuz beş kaldı. Ah, şimdi şuradan geçersek. Ah. Çok yanlış yere girdim. İn in in. Kaç kaç kaç. Hayır hocam, hayır kaç. Şimdi Uzi'ye geç. Uzi'ye bırak. A K kırk yedi. Şurada birini gördüm. Vuramıyorum ya. Of. Bakalım. Heh, arabayı patlat. Nereden geliyor lan? Can dört, can dört, can dört.
Hadi be, oradaymış. Arkadaşlar bu çok hızlı oldu. O yüzden ben bunu saymıyorum. Devam et diyorum. Canımız yüzden çatışmaya başlıyor.
Diğer oyunlarda hiç bu kadar hatayı sporlaştırmadım. Çok komik ve sinir bozucu.
Yani şu reklamı atla. Arabaya bin. O, hemen yerimize gidelim. Heh, şu polise de dokunmayalım. Şuradaki polise ezelim. Şunu da ezelim, ne olur ne olmaz. Ya çekil abicim. Şurada polislerden kaçıyoruz. Burada direkt sadece çatışacağız. Ve arabayı önümüze çekeceğiz. Yani bayağı çalışma gibi bir şey olacak. Tek kişiyim ama. Haritada polisler beş yıl, aa, beş diyorum. Kırmızı olunca o peşin bırakacaklar anlamına geliyor. O yüzden beş yıldız olduğu zaman ölene kadar tekrar çarpacağız. Hadi be. Kurtarmıyor. Geç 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 geç. Geç işte ya. Heh. Aa şimdi. A K kırk yediyi alalım. Araba yanıyor. Vura vura arabaya yakmışlar. Araba patladı ya sizin yüzünüzden. Ha, mermi biterse yanarız. Aa, ölmemiş. Öldü sanmıştım. Allah belamı versin, öldü sanmıştım. Bir saniye. Önümüzdeki engelde kalktığına göre. Şu mermileri alalım. Şu mermiyi de al. Şuna bin. Bir saniye, geldiler mi? Bakalım geliyorlar mı? Aa. Bir anda orduca üstüme saldırmasınlar. Saldırırlarsa bayağı tararım onları. Kaç kaç kaç. Lan harbiden tarıyorlar. Ya anlamadım. Üç oldular şu an. Üç yıldız. Üç oldular. Bakın şu yanda görüyorsunuz. Gel, ne çabuk geldiniz ya.
Bakalım. Çok da uzun olmasını istemiyorum videonun. Hemen şuraya girelim. Of. Oha, bayağı gelmişler. Ee, neredeler? Estağfurullah. Ya ne biçim bir oyundur bu ya. Bayağı. Şimdi çatışmaya giriyorum. üç bölüm arka arkaya. Çatışmaya gireceğim. Bu son bu arada. Arabamı aldım.
Diğer oyunlarda hiç bu kadar hatayı sporlaştırmadım.
Ya canıma tüküreyim ya. Tam gaza gelmiştim.
Çok komik.
Ha, tamam. Sen beni öldürürsün ha. Bir saniye. Bunu ölmez bu. Uzi'yi çıkart. Aha şu bir. Lan. İn lan. Bunlar benim mermim yetmez ya. Bayağı orduca geliyorlar. Trafiği felç ettik. Şu mermiyi alalım. Şu uzaktaki polisi görüyor musunuz? Bir saniye ateş edeyim. Gidiyor mu? Hayır. Evet. Diğer bölümün sonu.
Diğer oyunlarda hiç bu kadar hatayı sporlaştırmadım. Çok komik ve sinir bozucu. Bugün
Bitti. Şurada da bir asker var. Adam var. Polis var. Öl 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 öl. Arkadaşlar burada da videomuzu bitirelim mi yoksa devam edelim mi? Hadi şu hadi canımızı bitirelim ya. Hadi merak ediyorum ne olacak, ölecek miyim? Devam edecek diye merak ediyorum. Ama arkadaşlar ne bu? Hadi be. Gaza geldim şu an. Beş kişi bir anda ateş edince olmuyormuş. Görüşürüz arkadaşlar.